Dolandırıcılar da kendilerini geliştiriyorlar her şekilde. Ve insanlar dolandırıldıklarının farkında bile olmuyorlar.
Arsa alıp ev inşa etmek isteyenler dikkat! Metropollerin etrafında bahçe, villa yapmak üzere arsa alım satımları arttı. Dolandırıcılar yeni bir yöntem daha keşfetti.
Diyelim ki şehir merkezine uzakta bir arsa almak ve üzerine ev inşa etmek istiyorsunuz. İşte bu noktada dikkatli olmalısınız. Çünkü satıcı aslında size arsa değil tarla satabilir. Bu durumda da aldığınız yere konut dikemezsiniz.
Tapu Genel Müdürlüğü uyardı. İstanbul'da Şile, Ankara'da Gölbaşı, Haymana ve Kocaeli, Trakya gibi yerlerde illegal satışlar yapılıyor. Tarım arazileri üç yüz, beş yüz ve bin metrekareye bölünerek noterlerde yapılan sözleşmelerle vatandaşlara satılıyor.
Geçenlerde bizim bir tane müşterimiz geldi. Yani radyodan, araç kullanırken radyodan duyduğu bir e, reklamla, e, yapılan anonsla oradaki bırakılan telefonu arayarak e, onlardan irtibata geçmiş ve onlardan e, bir yer satın almış. Ama onu arsa olduğunu e, yani e, ona anlatmışlar, proje olduğunu söylemişler. Tabii ki o e, bize gelip sorduğunda biz burası tarla vasfında, buraya inşaat yapılmasını dediğimde dolandırıldığını o şekilde anladı.
Uzmanlar, noterdeki sözleşmelerin geçerliliği olmadığını, satışların tapu müdürlüklerinde olması gerektiğini vurguluyor.